Değerli Köy TV izleyicileri, Su Damlası programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün Edirne'deyiz, Bosnaköy'deyiz. Biliyorsunuz Yüzüak'la beraber yaklaşık 3-4 yıldır yaptığımız bir proje var. Su Damlası projesi. Bu projede özellikle tarım arazilerinin en büyük problemi olan sulama ile ilgili yeni çözümlere, yeniliklere, teknolojilere sizler için ekrana getiriyoruz. Bugün de Şenbaş grubun tarım arazilerindeyiz. Burada yine dostlarımız var. İlker Bey var. Amacım şu değerli dostlar, programa başlıyorken bunu da söyleyeyim. Biz geçen hafta Diyarbakır'da çekimler yaptık. Hala orada insanların eski salma sulama, vahşi sulama dediğimiz yöntemle sulama yaptığını gördüğümüz zaman gerçekten çok üzüldük. Onun için bu programlar kıymetli, bu teknolojiler kıymetli, bu yenilikler kıymetli. Evet İlker Bey, tekrar beraberiz.
Hoş geldiniz.
Yeni bir programda baya bir ara verdik ama yine...
Bu sefer kendi memleketimizdeyiz ama Edirne'de yapıyoruz çekimleri.
Evet.
Bosnaköy'deyiz. Burası Türkiye'nin Meriç Nehri'nin diğer tarafında kalan tek kara parçası bu arada. Normalde Yunanistan'la Türkiye arasındaki doğal sınır Meriç Nehri ile oluşuyor. Şu gördüğünüz kara parçası, burada Karaağaç denen bir mahalle daha var. Oradan Bosnaköy'e kadar olan tüm araziler Türkiye'nin Meriç'in diğer tarafında kalan tek parçası.
Ya zaten Yunanistan sınırındayız.
Evet, arka tarafımız şu ağaçlar hemen Yunanistan zaten.
Yunanistan, evet.
Buradan 100 metre devamında Meriç Nehri'nin diğer tarafı hep Yunanistan.
Evet. Tabii biz su damlasında anonsta da söyledim, özellikle yenilikleri, tarımdaki teknolojileri, sulamadaki yenilikleri izleyicilerimize aktarmak ana amacımızdı. Şöyle yapalım, bir Yüzüak'ı tekrar bir kısaca izleyicilerimiz biliyor ama tekrar edelim. Yüzüak'ın kurumsal yapısını, ürettiği ürün gamlarını ve bulunduğumuz araziyle ilgili bilgileri sizden bir detaylı rica edelim.
Yüzak 1981'den beri yağmurlama başlıkları üreten Türkiye'deki tek şirket diyebiliriz. İşte son 7 yıldır da hareketli sulama makineleri üretiyoruz. Türkiye'de tamburlu makine diye adlandırılan makineler. Sizin de izleyicilerimiz de bildiği gibi biz farklı olarak diğer makine üreticilerinden farklı olarak sert hortumlu değil, yumuşak hortumlu, daha küçük, daha küçük pompalarla çalışabilen, daha az enerji ihtiyacı olan makineler üretiyoruz. Burada Şenbaş Grubun 3700 dekarlık bir arazisi var. Aynı zamanda bu grup Egemen Bey şimdi bize daha detaylı bilgi verecek. Bir yem dağıtıcısı bölgede.
Kendi ürettikleri fi ve silajlık mısırları da kendi müşterilerine satıyorlar. Bize geçen yıl gelmişlerdi. Geçen yıl görüşmüştük Tolga Bey'le. Arazideki işte sulamaya yetişemediklerini, ne çözüm üretebileceğimizi görüşmüştük. Bu senenin başında da fiyi hasat etmeden önce yine geldiler Mustafa Bey'le birlikte. Ne yapabiliriz diye bunun üzerine konuştuk. İşte birkaç yıldır tanıttığımız Gezgin'in Eco TD 3000-400 modelinden bu arazide şu an halihazırda 12 tane makine var çalışan. Şu an arkada 6 tanesi çalışıyor. Burada 3 makine daha var. 3 makine de farklı bir bölgede çalışıyor. İşte bu makineler 400, 420 metre hareket uzunluğu var. Sulama genişliği de pompanın gücüne bağlı olarak 70-80 metre arasında değişiyor. Yani tek bir operasyonda 30-35 dekar sulayan makinelerden burada 12 tane çalışıyor. Arazilerin tamamı makinelerle sulanıyor şu an. Hedef neydi, amaç neydi bize gelirken? Mustafa Bey şimdi bize bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacak. Halihazırdaki iş yükünü azaltmak ve evet, eski usul salma sulamadaki verimi arttırmaktı.
Zamandan ve iş gücünden tasarruf.
Aynı zamanda da kendi müşterilerine bu ürünleri sattıkları için yem kalitesini de arttırmaları gerekiyordu ki hayvandaki et kalitesinin, et veriminin artması ve süt kalitesinin yukarı çıkması için. Böyle bir çözüm ürettik onlara. Sezon başından beri kullanıyorlar. Detayları kendileri anlatacak.
Evet. Şimdi ilk misafirimize başlayalım. Sizi bir alalım. Mikrofonu size alın. Şenbaş Grup'tan. İsim neydi? Tanıyalım önce sizi bir.
İsmim Egemen Beyazkoç. Şenbaş Grup'ta veteriner hekim olarak görev yapmaktayım.
Hocam hoş geldiniz. Bizim programlar zaten Köy Tv hayvancılıkta <laughs> zooteknist, veteriner, biz hekim bir sürü dostumuzla program yapıyoruz. Tabii sizi yakalamışken ben şimdi yem bitkilerini de sorarım. Ona bir gireriz. Şöyle bir de rahatlatayım ben sizi önce. Şimdi şöyle yapalım. Tabii biz her zaman firmalara şunu diyoruz. Yani firmalar diyor ki benim ürünüm tarlada şunu yapar, sahada bunu yapar, uçar kaçar şöyle yapar ama biz diyoruz ki kardeşim tamam doğrudur. Bu işi bir de kullanan, sahada uygulamasını yapan insanlarla konuşalım. Siz özellikle buradaki yem bitkileri de Türkiye'nin geldiği noktada da önemini de çok gördük. Yani bu yem fiyatlarındaki artışlardan dolayı bunlar çok önemli. İsterseniz Türkiye'deki yem bitkilerini bir konuşalım. Sonuçta konumuzla alakalı. Buradan da sulamaya geçelim. Burada Yüzü Ak'ın size sağladığı faydalar neler? Onu alalım. Buyurun hocam.
Yani şu anda Türkiye'de yem bitkileri olarak kullanılanlar yani genelde mısır silajı, tahıl silajları, ot silajları ve bunun yanında yonca ve kuru ot dediğimiz çayır otları ve hasıl otların kullanılmakta. Genellikle ot ve kaba yem konusunda Türkiye'de ciddi bir açık var. Biz bunu fark ettik yaklaşık 5 sene önce. Biz de bu bağlamda ne yapabiliriz diye düşündük ve akabininde buradaki arazilerimizin hepsinde mısır üretmeye başladık.
Bu Trakya'da şu anda herhalde ciddi anlamda yaklaşık senede 30 bin ton civarı mısır üretiyoruz. Arkasından daha da geliştirebilir miyiz diye düşündük ve bununla beraber mısırın öncesinde ot silajı yapalım dedik. Burada da fi ekiyoruz daha önce. Fi ve tahıl karışık ekiyoruz. Arkasından onları silaj yapıp tekrar mısır ekilişi gerçekleştiriyoruz. En azından bir tarladan iki mahsul alarak hayvancılığa da katkı sağlamak istiyoruz. Bu şekilde.
Evet. Peki hocam sulamanın bu şekildeki sulamayla daha önceki yapılan sulama arasındaki sizin yem bitkileri açısından, gelişim açısından veya hayvana sağladığı faydalar açısından farklar neler? Çünkü bunu en iyi gözlemleyen sizsiniz.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Sulama bir kere yani bu işin en önemli parçası diyebiliriz. Çıkardığımız mahsulün kalitesini çok ciddi oranda etkiliyor. Ve bununla beraber kaliteden ziyade o zaten olmazsa olmazımız. Arkasından buradaki çok ciddi bir iş yükü var sulama konusunda. Hani her ne kadar biz şanslı da olsak burada hani su problemimiz yok, nehir boyundayız ama burada istihdam problemi de yaşıyoruz. Bu problemlerin de önüne geçmek için ve istediğimiz oranda suyu verebilmek için teknolojiyi takip etmek zorundayız. Biz de o yüzden şu anda profesyonel hale getirdik sulama sistemlerimizi. Hani salma sulama yapmıyoruz.
Peki verimde bir fark görüyor musunuz hocam yani?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani sulamaya göre değişir. Yani bizim şu anda buradan geçen sene aşağı yukarı ortalama 7 ton mısır silajı almıştık. Bu sene beklentimiz 8 ton olacak inşallah.
Evet, bu da ciddi bir rakam.
Bu da ciddi bir rakam. Zaten hani aradaki bu verim farkı da otomatikman bu yatırımların hepsinin maliyetini çıkartıyor.
Bir yılda çıkar hepsini.
Tabii. Artı iş yükümüzü azaltıyor burada.
Peki hocam kalfamıza uzatalım mikrofonu. Kalfamız değil mi?
Mustafa Bey buradaki tüm operasyonu yöneten, evet, bu işin patronu
Patron.
Yok, patron demeyelim de.
diyebiliriz.
<laughs> Evet. Yok şimdi sahanın patronu diyelim.
Ya, hoş bulduk.
Yayına hoş geldiniz. Mikrofonu biraz yakın tutalım. Sizi bir tanıyalım önce.
İsmim Mustafa Üner. Şenbaş Grup'ta saha sorumlusu olarak çalışıyorum. Burada görevimiz kaliteli ürün yetiştirmek en başta Egemen arkadaşım dediğimiz gibi. Bunu da yapmak için tabii ki daha önce salma sulama kullanıyorduk. Şimdi teknolojiyi daha iyi takip edebilmek için ve kaliteli ürün alabilmek için böyle bir sulama sistemine geçmesine karar verdik. Şimdi burada çift mahsul yetiştiriyoruz. Hem fi üretiyoruz, hem silaj üretiyoruz. Salma suda bu kadar kaliteli ürün yetiştirmek biraz zor oluyor. Hem suyu da fazla tüketiyoruz. Suya da zararımız var, mahsule de zararımız var.
Ama bu şekilde düşünerek Yüzak firmasına tanışmaya karar verdik. Yüzak'la tanıştık. Çok da iyi oldu bizim için. Faydalı bilgiler edindik. Teknolojiyle tanıştık. Şimdi İlker dostumuz da geldi, sahamızla ilgilendi. Ne yapabiliriz, nasıl çalışmada bulunabiliriz, hangi sistem uyar. Bizi bilgilendirdi, Allah razı olsun. Biz de ondan çok memnunuz. Makinelerden de çok memnunuz. Onların sayesinde şu anda adam sıkısından da kurtulduk. En büyük sıkıntı adam.
Evet, bize biraz onları anlat. Geçen yıl bu araziyi nasıl suluyordunuz? Kaç kişi çalışıyordunuz?
Şimdi İlker benim yerime soracağım soruları sormaya başladı. Tabii kaç program oldu?
Şimdi kaç kişi çalışıyorsunuz?
Kaç program oldu?
Bu 9. bölüm.
9. bölüm değil mi? Şimdi şöyle yapalım. Tabii burada ben anonsta da söyledim de en önemli buradaki işi anlatabilecek yaşayan insanlar. Evet. Siz yıllarca burada işçileri çalıştırdınız, işin çilesini çektiniz, uygulamalar yaptınız. Şimdi Yüzak'tan önce, daha doğrusu bu teknolojiden önceki yaptığınız sulamayla şu andaki arasındaki fark ne? Bu fark şu açıdan söylüyorum. Bir işçilik olarak, iki zaman olarak bunlar çok önemli. Bir de su tasarrufu da çok önemli tabii. Evet. Ana farklar nelerdir? Yani ne fark gördünüz?
Şimdi en başta işçi çok büyük problem. Çalıştırmak daha da büyük problem. Tabii ki iş ağırlığı da bunun ilk katına çıkıyor. Bazen 3 katı oluyor. Saha geniş olduğu için bu kadar geniş sahada bu kadar başarı yakalamak kolay olmuyor. Bu şekilde çalışmamızın sebebi hem biraz daha rahatlamak, bu makineler bizi çok rahatlattı.
Kaç kişiyle yaptığın işi şu anda kaç kişiyle yapıyorsun? Abi bir kıyaslama rica ediyorum senden.
Valla daha önce 12-13 kişi çalışıyorduk. Şu anda ben 2 kişiyle çalışıyorum.
Yani değerli dostlar bu çok önemli. Yani burada bizim her zaman söylediğimiz, teknolojide her zaman söylediğimiz şu. Çiftçimiz az maliyette daha fazla girdi kazanması. Daha önce yaklaşık 12-13 kişi çalışıyordu. Şu anda 12-13 kişinin yaptığı işi bu sistemle beraber 2 kişi yapıyoruz.
2 kişi rahatla yetişebiliyor yani.
Ürünlerde farkımız var artış olarak da.
Tabii ki şimdi ürünü istediği zaman sulayabiliyorsun. Çünkü düğme elinde, yakıttan tasarruf ediyoruz. İstediğin zaman sulayabiliyorsun, istediğin zaman durabiliyorsun. Bir de en güzeli insanı yormuyor. Sadece teşkilatı kuruyorsun. Sadece takip etmek kalıyor.
Peki bir de şey sorayım. Tabii İlker burada. Biraz İlker'e sıkıştırayım. Şimdi firmaların en büyük yapması gereken işlerinden birisi de yedek parça ve servis olayı.
Evet.
Şimdi bizim üreticimiz tam sezonda işe başlıyor. Geliyor tarlaya, hop kalıyor tarlada. Firma nerede, firma yok. Şimdi Yüzak'ta böyle bir problem var mı? Yani böyle bir sıkıntı yaşıyor musun? Çünkü bayağı yaklaşık 10-12 tane makine var.
Evet.
Bir de çevre büyük bir arazi. Yani bu çok önemli. Yani tam sezonda. Yüzak'ın verdiği yedek parça ve servis hizmetinden memnun musun?
Yüzak firmasından oldukça memnunum. Hani sadece bu satmak amaçlı düşündüklerini zannetmiyorum. Her gün arar, gelir giderler. Herhangi bir sıkıntımda hiç daha bana hayır demediler, Allah razı olsun. Bir de hani herhangi bir arıza durumunda servisleri çok iyi.
Gelip bütün arızayı gidiyorlar ve kaç saat olursa olsun hiç fark etmiyor. İstediğin zaman arayabilirsin diye yardımda bulunur, Allah razı olsun onlardan. Onlar sayesinde şu anda rahat ediyoruz.
Evet.
Böyle bir durum.
Yani bu çok önemli. Yani şu andaki yaşadığınız mutluluk bizim için çok önemli.
Aynen.
Evet İlker Bey.
Biz de onların sayesinde mutlu olduk şu anda.
Şimdi bizim üreticilerimiz memnun.
<laughs>
Bilmiyorum ben gelmeden önce konuştum mu ne yaptın ama memnunlar yani, ben sana söyleyeyim.
Makineler arkada çalışırken biz ön taraftayız.
<laughs> Evet. Peki teşekkür ediyorum. Evet, İlker Bey'e verelim mikrofonu. Şimdi tabii bu işin latifesi değerli dostlar. Biz Yüzak yaklaşık 4-5 yıldır çalışıyoruz. Bu 9. bölüm olmuş. Ben saymadım ama Türkiye'nin birçok bölgesinde bu çekimleri yaptık. Her gittiğimiz yerde ana amacımız şuydu. Sudan tasarruf, zamandan tasarruf, işçilikten tasarruf. Bunları en önemli kısım bana göre su, diğerleri de önemli de. Geçen dediğim gibi Diyarbakır'da gördüm, çok üzüldüm gerçekten. Hem sularımız boşa gidiyor hem topraklarımız boşuna gidiyor. Dolayısıyla bu teknolojiden yararlanmamız lazım. Şimdi şöyle yapalım. Yüzak artık izleyicilerimiz tanıyor ama bir kullanıldığı ürün gamlarından bahsedelim. Çünkü bize her zaman bu sorular geliyor. Klasik işte ne kadar güçle çalışıyor, ne kadar mesafede yürüyor. Ondan sonra yol açılması gerekiyor mu? Yani daha önce bize gelen sorular aşağı yukarı sen de biliyorsun.
Evet.
Böyle bir toparlama yapalım.
Tekrar edelim.
Tekrar edelim.
Şimdi Türkiye'de yetiştirilen tüm tahıl ürünlerinde bizim ürettiğimiz tüm ürünlerin tamamı kullanılıyor. Ama en çok kullanılan ürünler Egemen Bey'in bahsettiği gibi yem bitkileri. Yem bitkisine ilave olarak da işte şeker pancarı, buğday ve ayçiçeğini de sayabiliriz. Ben yedek parça konusuyla ilgili bir şey değinmek istiyorum.
Tabii tabii.
Şimdi Türkiye'de yedek parça tedariği bir problem. Fakat üretici tarafından baktığınızda da şöyle bir problem var. Çiftçiler ürünle ilgili yaşadığı sorunların birçoğunu üreticilere yansıtmıyorlar. Bir sorun yaşıyor, kenarda kalıyor. Şimdi ben geçen haftaydı sanırım yine buraya geldim. Mustafa abi dedi ki tabancalar tıkandı. Şimdi burası Türkiye standartlarından farklı bir tarım işletmesi. Burada tüm arazilerin hepsinin etrafında sulama kanalları var. Meriç Nehri'nden büyük kanallarla arazinin içine dağıtıyorlar. Sonra küçük kanallarla arazilerin hepsine ulaştırıyorlar bu suyu.
Yani bir otomasyon sistemi de var bildiğim kadarıyla değil mi burada?
Evet, tüm tarlaların yolları var.
Evet. Evet.
Yani bir şey Fransa'da, İtalya'da, Almanya'da nasıl görüyoruz? Gittiğimiz tüm tarlaların hepsinin yolları ve sulama kanalları ya da sulama göletleri var. Oradakinin birebir uygulanmış hali bu arazi. Şimdi evet, örnek bir arazi uygulama anlamında.
Örnek bir arazi, profesyonel bir.
Hepsi kendileri tarafından finanse edilmiş. İşte kendi yatırımları. Ama işte bugünlerde bu zorlukları yaşamamak adına geçmişte böyle bir yatırım yapmışlar. Şu an meyvelerini topluyorlar bunun. Şimdi Meriç'ten çekiyorlar ana kanallarla. Daha sonra işte toprak kanallardan geliyor falan. Dolayısıyla pompalar küçük pisliklerle birlikte basıyor suyu. Tabancaların küçük memesi tıkandığında hareket duruyor. Mustafa abi dedi ki tabancalar tıkanıyor. Bu sefer tabanca dönmüyor, tek eksende atış yapmaya başlıyor. Ve bize bunu bildirdi. Dedik hemen çözelim. Bizim tıkanmayan T modeli diye bir tabancamız var. İşte Jet 35T, 50T, 65T.
Evet.
Bunlar da özel bir nuzul sistemi var. Bunlar işte küçük çer çöplerden, işte samandan, ottan, taştan falan tıkanmıyor. Dolayısıyla makinenin operasyon riskini ortadan kaldırıyoruz. Bize böyle bir geri bildirimle geldiği için biz de hemen çözümle döndük. Dolayısıyla benim buradan hani tüm çiftçilerden ricam yaşadıkları sorunu çözmek için bize ya da ne marka ne kullanıyorlarsa üreticilerine bildirmeli ki buna dair bir çözüm üretebilsin. Demin de bahsettiğim gibi burası Avrupa standartlarında bir arazi. Yani arazi her yerde aynı arazi ama araziye işte açılan yollar, sulama kanalları, sulama göletleri, pompalama sistemleri. Şimdi bizim makine yol gerektiriyor mu? Gerektirmiyor teoride ama pratikte yol bırakılması çok daha avantajlı. Zaten Mustafa abiler burada daha fiyi biçmeden bize geldiler. Mısır ekeceklerini biliyorduk. Biz yol bırakırlarsa evet sağlayacaklar avantajlardan bahsettik. Zaten tüm traktörleri GPRS'li, işte teknolojili aletler kullanıyorlar. Hepsinde sıra aralarında gerekli mesafeyi bıraktılar. Hatta normalde bırakmaları gerekenden daha kısa mesafeler bıraktılar ki işte şu an görüyorsunuz rüzgarlı. Birazdan belki yağmur yağacak. İşte tabancalar rüzgardan etkilenirse hiç açık alan kalmasın. Daha dar alanda daha fazla su bırakıp daha hızlı operasyon yapabilmek için hepsini GPRS sistemle ektiler ve makinenin çalıştığı tüm alanlarda bu makinelerin yürüyüş yolları şu an hazır. Yol bırakmazlarsa ne olur? Makine kendi yolunu kendi açar zaten. Bir de zaten makineyi kurmak için daha önceki bölümlerde hep nasıl kurulduğunu anlatmıştık. Traktörle hareket ettiğiniz için zaten traktör oradaki hareket ettiği alandaki mısırı zaten kıracak. Onlar bırakmasa da makine kendi yolunu kendi açmış olacak. Ama bırakmaları işte altta kalan köklerin makineye zarar vermesini, hortuma zarar vermesini ya da işte istenmeyen bazı olayların yaşanmasının önüne geçecek. Mustafa abiler bu tedbiri en başında aldılar. Tüm arazilerde şu an yollar var. Makineler sorunsuz çalışıyor.
Bir de su çalışılması gereken su gücü teknik konular var ya, onu da senden alalım.
Evet, yani onlar şöyle.
Basıncı.
Şimdi burada şu an gördüğünüz makinenin üzerinde 20 milimetrelik nuzul var. Tahminen tabanca altındaki basınç da 3,5-4 bar civarı değil mi? Evet. 20 milimetrenin tabanca altındaki basınç 4 bar olduğunda ki su sarfiyatı 40 ton civarı. İşte hortumdaki kayıplar, borulardaki kayıplarla bir makinenin optimumlarda çalışması için ihtiyaç duyduğu su 35-40 metreküp. Pompa çıkışındaki basınçla bizim tavsiyemiz 5,5-6 bar. 5 barın altına düşmemesi. Çünkü Türkiye'de çok genelde çiftçilerde büyük çaplı borular olmuyor. O yüzden sürtünmedeki basınç kayıplarından dolayı makineye kalan basınç biraz düşük olursa işte bazı şikayetler olabiliyor çiftçilerde görsel olarak. O yüzden 35-40 metreküp saatteki su ihtiyacı 6 barda basınç. Bunu ne sağlayabilir? İşte burada elektrikli tek makine çalışsaydı, elektrikli bir pompa besleseydi maksimum 15 beygirlik bir pompaya ihtiyaç duyacaktı.
17'lik Lombardin de bu suyu verebiliyor. İşte kuyruk milli pompalar genelde Türkiye işte 4 emiş 4 basış, 4 emiş 5 basış gibi. Onlar da şu an 3 makine tek bir pompadan besleniyor, doğru mu? Tek bir kuyruk milli pompa aynı anda 3 makineyi besliyor. Yani 120 ton 6-7 bar falan basıyor. Tabanca altına da 4 bar kalıyor. Şu an sulama genişliğimiz rüzgardan dolayı pek belli olmayabilir ama 35-40 metre yarıçap var şu an burada. Yani 80 metre genişlik, 420 metre uzunluk bir alan suluyor her makine tek operasyonda.
Evet. Bir de sen az önce geç söyledin ama bu özellikle hortumlar. Şimdi daha önce farklı makinelerde bunu gördük. Burada kırılmalar ve farklı sıkıntılar var. Sizin burada özel bir çözümünüz var. İstersen bunu tekrar edelim. Bu da önemli bir konu.
Bizim kullandığımız hortum sert hortumlardan farklı, işte Türkiye'de L-filet diye adlandırılan kauçuk nitril, içi özel tekstil örgü bir hortum. Hortum yumuşak bir hortum olduğu için taşıması ve sürtünmesi çok sorunsuz. Belirli bir basınca ulaştığında zaten hortumun kendi içinde de kırılma olasılığı kalkıyor. Tamamen U şeklini alıyor. İşte diğer sert hortumlar gibi dış etkenlerden
Etkilenmiyor.
etkilenmiyor. Kırılma olasılığı pek yok. Çalışma basınçları çok yüksek bir hortum. 16 bar çalışma basıncı var. 40 barda patlama basıncı var. Makinelerde kullanılan tüm hortumun ortak özelliği bu. İnçler, çaplar değişse de işte biz peyzaj makinalarıyla işte bir çeyrekten başlıyoruz. 3,5 inçe kadar farklı çaplar var. Hemen hemen hepsinin çalışma basınçları 10 bar üstü.
Bu yürüme hızını da ayarlıyorduk. İstersen onu bir anlat.
Evet. Makinelerin yürüme hızları ihtiyaç duydukları su miktarına göre kullanıcı tarafından ayarlanıyor. Onunla ilgili bir teknik tablomuz var. Kullandığı meme tabanca altındaki basınca göre bir oran var orada hızla alakalı. Bırakmak istediği yağış miktarını tablodan seçiyor. Makinenin hızını ayarlıyor. Üzerinde de bir metre bölü saat gösteren bir hız gösterge ekranı var. Oradan makinenin hızını ayarlayıp istediği yağış miktarını bırakabiliyor çiftçiler.
Peki genel manada çiftçilerin, sizin makineyi kullanan çiftçilerin dikkat etmesi gereken hususlar neler? Bunu da toparlayalım. Olursa 2020 hedeflerini soracağım. Toparlayacağız. Yani sizin makineyi kullanan çiftçilerimiz, üreticilerimiz dikkat etmesi gereken, ya şunu yaparlarsa daha iyi olur, şuna dikkat ederlerse daha iyi olur diyeceğiniz konular neler?
Şudur ana hat borularının büyük çapta olması. Genelde küçük plastik fiskiye kullanan çiftçilerimizin hepsinde 75'lik borular oluyor. İşte 2,5 inç diye adlandırılan Türkiye'de. 75'lik borular ana hatta uzun mesafede de kısa mesafelerde su taşımak için çok makul borular değil. Çünkü demin bahsettiğim gibi sürtünmedeki kayıplar çok yüksek. Pompa çıkışındaki 6 barlık enerji makineye 4 bar olarak geliyor. Bu da 15 beygirlik motor ihtiyacını 20 beygire taşıyor. Ana hatları işte Midi, Miko modellerinde ya da Minix'te minimum 90, onun üstündeki modellerde işte 300-400 metre ise taşıyıcı hat Minimum 110 olması bizim şiddetle tavsiyemizdir.
Peki İlker Bey, teşekkür ediyoruz. Şimdi veteriner hekim hocamıza mikrofonu uzatalım. Tabii sizi yakalamışken şunu özellikle konuşmak istiyoruz. Tabii Türkiye'de baktığınız zaman, dünyada da doğrusu Avrupa'da, gelişmiş ülkelerde normalde %70 veya 60 kaba yem, %40 kesif yem. Ama bizim ülkemizde maalesef bu tam tersi. Bir, Türkiye'nin bu kaba yem açığında ana problem nedir? Bunu kapatmada da yem bitkilerinin önemi neler? Sizden alalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, evet ciddi oranda kaba yem problemi yaşıyoruz biz Türkiye olarak ama bundaki problem kaba yem kalitesini oturtamamış olmamız hala.
Yani kaliteli kaba yem problemimiz var.
Aynen şöyle örneklendireyim. Mesela mısır silajı için konuşalım. Mısır silajının içindeki kuru maddesi, nişasta değeri, protein değeri bunlar için bizim için değerli olan kısımlarıdır. Hayvan beslemede bizim dikkate aldığımız kuru maddesi özellikle 30'un üzerinde olmasını isteriz biz bunun. Ama şu anda Türkiye şartlarında baktığımız zaman 25 civarı kuru maddeli silajlar sahada kullanılıyor. Bu ne demek olur? Tabii işletmelerde. Bir hayvan günlük 20 kilo kuru silaj yiyecekse kuru maddesi düşük olduğu zaman 23 kilo, 24 kilo yemek zorunda kalıyor. Bu da tabii maliyete vuruyor. Bizim çıkardığımız ürünler genelde 30 kuru maddenin altında inmez. 30-35 arasıdır kuru maddesi. Nişastası yüksektir. Koçan kalitesi gayet iyidir. Bunu yaratabilmek biraz önemli ama ne yazık ki Türkiye'de bu konuda çok ciddi bir sıkıntı var. O yüzden de en büyük yaşadığımız problem de bu.
Hocam şey de sorayım. Tabii bu pandemi döneminde özellikle biz bununla ilgili birçok program yaptık. Şimdi biliyorsunuz bizim kesif yemindeki en büyük etkenlerden bir tanesi de soya. İşte bu da bizim Amerika'dan ve Ukrayna'dan dış ülkelerden geldiği için gemiler yanaşamadı pandemiden dolayı. Dolayısıyla burada bir apışlık kaldık. Bununla ilgili bazı bölgeler, bazı hocalarımız şunu söylüyor. Tabii siz teknik de iyi bilirsiniz de işte özellikle ayçiçek küspesi ve pamuk çiviti bu işin muadili demeyelim de eksiğini karşılayabilecek düzeyde.
Evet, beslemede kullanıyoruz.
Burada mesela bir kanola var bizim bu bölgede. Burada neler yapılabilir? Bu işin biraz daha bu dışarı bağımlılığı. Çünkü ben Türkiye Yem Üreticileri Birlik Başkanı'yla da görüştüğüm zaman adam şunu söyledi. Ya biz montajcıyız, yurt dışından alıyoruz, getiriyoruz, Türkiye'de katıp satıyoruz. Ham madde yurt dışından geliyor. Burada nasıl çözümler üretilebilir?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, hani soya evet ciddi bir kriz ortamı yarattı Türkiye'de. Bunun sebebi de soya protein piyasasının genelde belirleyicisidir. Soyanın fiyatı diğer protein kaynaklarının, kanola küspesi olsun, ayçiçeği küspesi olsun, pamuk demeyelim ama hani onu da katalım için içine. Protein kaynaklarının fiyatını belirleyici bir unsurdur. Bu bizim ülkemizde yetişmemesi gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Dışa bağımlıyız bu konuda. Hazır almak zorundayız.
Soya bizde yetişmiyor mu? Biz denedik mi bunu?
Yani denemeler yapıldı ama Türkiye'nin ihtiyacını karşılayacak kadar bir sonuç daha hala ortada yok. Yani mecburen bunun yani ya artık
Yani verimli bir çeşit bulunamadı o zaman.
Yerini mi beğenmedi diyelim, olmadı mı ya da biz mi daha o konuda yetersiziz Türk halkı olarak bilmiyorum ama soyanın bu dışa bağımlı hale getirmesi bizi diğer protein kaynaklarına da yönlendirmemize sebep olabilir. Hani illa her şey soya değil, soyayla da yapmak zorunda değiliz. Ha, tabii ki de soyanın içerisindeki kalitesi ve sindirilebilir protein kısmı değerli ama bunun alternatifi olarak kanola şu anda Türkiye'de ciddi oranda yetiştirilebiliyor. Ondan sonra dönemsel olarak pamuk çiğiti kullanırız. Onun tabii biraz riskleri var. Biraz bozulma vesaire yaşadığı için hani onu kullanan kişilerin daha böyle dikkatli olması lazım.
Evet. Ama kanola burada bir ciddi alternatif olabilir.
Olabilir. Yani zaten Trakya dediğimiz zaman ayçiçeği genel anlamda çok yaygın var. Bu konuda küspe konusunda sıkıntı yaşamıyoruz biz burada ama tabii bunun içinde de bizim için beslemede sindirilebilirliği de çok önemli. Hani soyayla kıyas yapacak olursak tabii ki de soyanın değeri bize daha fazla.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Son buradan yem bitkilerindeki sulama teknolojiyle ilgili programımızın sonuna geldik. Tabii sizin burada gördüğünüz son farkı bir daha alalım. Ondan sonra da programı kapatalım. Bu sulama teknolojilerinin size sağladığı faydaları, buradaki yem bitkileri yetiştirmedeki sağladığı faydaları son olarak tekrar sizden bir alalım. Tekrar da ziyan olmaz. Neler söylersiniz?
Tabii ki de. Yani şimdi sulama konusunda özellikle bu tarz teknolojik sulamalarda bir kere standart ürün çıkartma şansımız çok fazla. Bizden çiftliklerin talepleri doğrultusunda geldiklerinde, gördüklerinde bizim en büyük artı sebebimiz standart ürün çıkarmamız ve kendi mahsullerimizi özenle baktığımız için bütün değerlerini ve oranlarını gayet iyi oranda çıkartabiliyoruz. Sulama sistemiyle ilgili konuşacak olursak bizim için en önemli konusu istihdam. Yani tekrar söylüyorum çünkü gerçekten bu konuda personel bulmak çok sıkıntı. Sulama konusunda olsun veya tarımsal faaliyetlerde, çünkü genç nüfus artık köylerde ne yazık ki kalmadı. Bizde de aynı şekilde. Ekonomik olması bizim için çok değerli. Hani su sarfiyatı olsun, harcadığımız güç olsun, bunlar bizim için çok değerli. Bunların hepsini bir araya topladığımızda da biz de zaten bu sistemleri tercih ettik.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Evet İlker Bey, programın sonuna geldik. Neler söylesin? Kapatalım.
Kapanış şöyle yapalım. Demin Egemen Bey'in değindiği Türkiye'de korona sürecinde, işte pandemi süresinde gıdanın önemi bence sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada daha iyi bir şekilde anlaşıldı. İşte gıda dediğimizde bunu et olarak değerlendirdiğimizde eğer besi hayvanı yetiştiriyorsanız demin anlatıldığı gibi doğru yemle beslemenin önemi, doğru yemle beslemek için de doğru yemi yetiştirmenin önemi. Doğru yemi yetiştirmek için ne yapmak lazım? Doğru tohum, doğru ilaç, doğru gübre, doğru sulama. Biz bu işin sulama ayağında varız. Et haricindeki işte herkes ekmek yaptı bu süreçte. Un fiyatları <laughs> belki yükseldi, marketlerde un kalmadı. Dünyada tüm ülkelerin kendine yetebilir olmasının önemi anlaşıldı bir kez daha. Kendine yetebilir olmasının En önemli unsuru da doğru tarım politikaları ve doğru tarım yetiştiriciliği.
O da bizim Türkiye'de çok var maşallah.
Ya politika kısmını bilmem. Ama yetiştiricilik kısmında biz tarımın sulama alanında üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyoruz. İnşallah herkes faydalanıyordur.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar, Su Damlası projesinde bir bölümün daha sonuna geldik. Bugün tabii özellikle Şenbaş grubun arazilerindeydik Edirne'de. Bu bölgenin önder ve örnek çiftçisi. Tabii şunu gördük, İlker Bey de bahsetti. Biz her zaman şunu diyoruz ya, Avrupa'da, Amerika'da böyle profesyonel, bizim Türkiye'de de var. Türk insanı da yapmış. Bunun örneği burası. Gerek ilk tarlanın tesviye edilmesinden, ekilmesinden, tohumlama aşamasından her şey burada teknolojiye uygun, planlı, programlı bir şekilde yapılmış. Sulamayı da işi profesyonel yapan bir firmayla birleştirdikleri zaman gerçekten ciddi manada bir artı ortaya çıkmış. Biz her zaman şunu söylüyoruz değerli dostlar, Türkiye'de üreten insanlar maliyetleri çok fazla. Dolayısıyla her zaman daha az girdiyle daha fazla ürün almaları gerekiyor. Bunun için de teknoloji çok önemli, yenileme çok önemli. Başta söyledim, arada söyledim, yine söylüyorum. Diyarbakır'da son gittiğim seyahatte gördüğüm gerçekten çok üzüldüm. Özellikle o vahşi sulama dediğimiz yöntemle bütün sularımız boşa gidiyor, topraklarımız zayılıyor. En önemli kısım, normalde çiftçimiz normal sulama yapsa 50 kilo atması gereken mısırda 200 kilo gübre atıyor. İnanılmaz bir şey. Yani yazık günah ya. Attığı gübre zaten 150 kilosu suyla akıp gidiyor, 50 kilosu kalıyor geri. Sordum orada üreticiye, ya niye buraya işte teknolojiyle beraber bir sulama yapmadın? Ya dedi, ben dedi zaten icarcıyım, adamın tarlasına niye yatırım yapacağım? Bu da ayrı bir dert. Ama şunu söylüyorum, bu topraklar bizim, bu sular bizim. Bunları tasarruflu kullanmamız lazım. En büyük olay da Yüzak'ın size sağladığı faydaların başında da burada üreticimize iş gücü ve zaman tasarrufu. Bunlar da çok önemli konular. Dediğim gibi bu projede Türkiye'deki sulamada yenilikleri, teknolojileri size anlattık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Köy TV'den Köyde Hayat var.